Akif yarasayı yakaladı. Kanatlarını açıp uçuruyor. Hiç korkmuyor. Uuu. Yarasayı yakaladı.
Yarasayı ben yakaladım.
Oğlum getir buraya. Getir. Getir, herkes görsün. Uuu.
Herkes ben de Akif yumuşacık dokunsan nasıl?
Uuu. Evet, sırtı da yumuşacık. Akif yüzüne falan getirme oğlum. Fiu. Yeni oyuncağımız.
Ama gerçek.
Gerçek, evet, gerçek ölmüş.
Bunu hiç atmayalım.
Getirdik. Atmayalım, bozulur. Hafsa dur, sırtına dokun bak nasıl şey, yumuşacık.
Bozulsun.
Gördün mü? Yumuşacık.
Ay.
Fare ne diyor? Fare değil de bir kuş gibi. Değil mi?
Ev fare zaten.
Fare değil bu kızım. Bu uçan memeli.
Uçan kuşun meme mi?
Uçan memeli. Memeli. Yani bizim gibi insanlar gibi memeli sınıfından. Familyası bizimle aynı.
Hadi ne yaptın kanatlarına? Heh, açtım. Ben de tutabilir miyim?
Sıra ablada.
Uh, uh. Hadi bir dakika ben de yapayım.
Evet, sıra ablanda. Bırak. Hafsa Duru, sıra sende. Sen uçur bakalım.
Ondan sonra bana gelecek.
Hadi yeter. Hadi bakalım.
Hayır, yeter değil.
Tamam, ondan sonra sana vereceğiz. Hadi yeter demiş.
Ondan sonra da abla.
Diğeriyle de tut Hafsa Duru. Uhu! Uçurdu gidiyor. Uçuyor. Uuu. Getir bakalım, bu beyaz şeyini orada yap. Kağıdın üstünde göster ki görelim.
Şöyle.
Kızım çok hareket ettiriyorsun, yakalayamıyorum. Heh.
Bana, bana. Sıra bana, sıra bana, sıra bana, sıra bana, sıra bana, sıra bana.
Ça ça ça.
Babamın kanatları çok çabuk yırtılır.
Evet, o zaman bozmadan şey yapalım.
Sakatlanması yüzde çok.
Evet, aynen. Hadi bırak yerine, yeter.
Nasıl yırtılır?
Arkadaşlar yarasayı yakından inceledik.
Bir sefer bende.
Çok güzel bir canlı, muazzam.
Çok tüylü.
Tüyleri yumuşacık.
Tüylücük gibi tüylü. Acı oradan tutma. Acayip yırtılır.
Evet.
O bunların kanatları nasıl yırtılmıyor? Yırtılsa geri uçamaz ha.
Evet tabii, delinse, yırtılsa vesaire dediğin gibi uçamaz. Hadi yerine bırakalım.
Yırtsak, bak yırtalım mı?
Hayır hayır, yapmayalım.